Evet kıymetli arkadaşlar. Şimdi yine Yayla Güzeli isimli yöresel bir türkünün düğünlerde özellikle Orta Anadolu ve bu yörelerde çok çalınan bir türkünün solfejini yapacağım sizlere. Evet, türkümüz bir hayli ne zor ne de kolay bir türkü. Biraz üzerinde durmak lazım. Evet, bir giriş bölüm var birinci bölümde. Giriş bölümünü hem ilk girişte çalıyoruz hem de son türküyü bitirirken çalıp ve türkümüzü bitiriyoruz arkadaşlar. Evet, türküyü iki bölüm, bölüm olarak çalacağız arkadaşlar. Bir saz ve nakarat bölümü olarak, bir de şan bölümü olarak çalacağız. Onun için biraz bazı yerlerde duraklama yapıp anlatım yapacağız. Evet, türkümüzü genel olarak bir incelersek makama Kürdi makam arkadaşlar. Karar durak sesi, la sesi, arıza sesi si bemol. Si bemol biliyorsunuz arkadaşlar. Hemen burası ikinci parmakla çaldığımız, yani Kürdi makamının da arızası. Kürdi makamının arızası bağlamada hangisi de sorulduğu zaman vereceğimiz cevap si bemol arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Evet, türkümüzün iki dörtlük bir türkü. Hemen giriş bölümünün solfejini yapalım arkadaşlar. La si do re mi re mi, la si do re mi, la si do re mi re mi, la si do re mi. Evet arkadaşlar, bu giriş bölümü bir daha çalıyoruz. La si do re mi re mi, la si do re mi, la si do re mi re mi, la si do re mi. Evet, türkümüzün aynı zamanda arkadaşlar ritimsel olarak temposu da bu. Bunu çok daha hızlı çalmanın da bir mantığı yok. Çok da ağır çalmanın bir mantığı yok. Evet, herhangi bir eğlencede çalarsanız da ne yaparsınız? Oranın ritim ayağına göre birazcık hızlandırırsınız veya da biraz yavaşlandırırsınız. Evet, bir daha çalıyorum arkadaşlar giriş bölümünü. La si do re mi re mi, la si do re mi, la si do re mi re mi, la si do re mi. Evet, şimdi saz ve nakarat bölümünü çalacağım arkadaşlar. Evet, bu giriş bölümündeki bölümünden sonra ilk bölüm, yani birinci bölüm olan, başında röpriz olan bölümü çalıyorum arkadaşlar. Mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, sol, fa, fa, mi, mi, re, re, mi, re, re, mi, re, re, fa, mi, mi, re, re, do. Evet arkadaşlar, bir daha çalıyorum. Mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, sol, fa, fa, mi, mi, re, re, mi, re, re, mi, re, re, fa, mi, mi, re, re, do. Yani burası türkünün hangi bölümü arkadaşlar? Kelebek gibi uçarsın, göklere kanat açarsın kısmı nakarat bölümünde arkadaşlar. Şimdi de şimdi arkadaşlar Giriş bölümünü saymazsak ikinci bölüm bölümü solfejini yapacağız. Do, re, do, do, re, do, do, mi, re, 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 do, si. Es, si, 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 re, do, do, si, si, la, es, la, si, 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 re, do, do, si, si, la. Evet arkadaşlar. Burası da yine yürüdükçe gül saçarsın, yollara yayla güzeli, yollara yayla güzeli kısmı arkadaşlar. Dikkat edelim. Do, re, do, do, re, de, do, mi, re, re, do, do, si, es, si, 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 re, do, do, si, si, la, es, la, si, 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 re, de, do, si, si, la. Evet. Bu bölümünü de çaldık arkadaşlar. Hemen türkümüzde üçüncü bölümde, yani ara saz bölümünde iki tane dolabımız var. İkinci bölümden sonra birinci dolabı çalıyoruz. Birinci dolabın sonunda röpriz var. Röprizden dönüp arkadaşlar kelebek gibi uçarsın bölümüne geçip ikinci dolabı çalıp türkümüze birinci dolabı atlayıp ikinci dolabı çalıp türküye ne yapıyoruz arkadaşlar? Devam ediyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar saz nakarat bölümünden mi fa mi fa mi kısmından başlıyoruz. Dolapları çalıyoruz. İki tekrar yapıp orayı göstereceğim arkadaşlar. Mi fa mi mi fa mi mi sol fa fa mi mi re re mi re re mi re fa mi mi re re do mi mi re re do do mi re re do do si es si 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 re do do si si la es la si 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 re de do si si la la si do re mi mi fa mi re do re mi mi fa mi mi fa mi mi sol fa fa mi mi re re mi re re mi re fa mi mi re re do re re do re do do mi re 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 do si es si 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 re do do si si la es la si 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 re de do si si la la si do re mi mi re mi re do si la. Evet arkadaşlar. Ne yaptık? İkinci dolabımızı çaldık ve oradan şan bölümüne geçeceğiz şimdi. Evet, bazı solfej yaparken telaffuzlardan nota yanlışları olabilir. Onu tabi böyle uzun türkülerin içinde olabiliyor. O normal. Onu siz artık inceleyerek tartım kalıplarının yönlerini, tartım kalıplarını özellikle her zamanki söylediğim gibi iyi inceliyorsunuz ve türküyü doğru çalıyorsunuz arkadaşlar. Evet, şimdi türkünün şan bölümüne geldik arkadaşlar. Yani açılmışsın, benziyorsun güllere, yayla güzeli kısmında. Evet, şan bölümü başında röprizimiz var, esimiz var ve dikkat ederek çalıyoruz arkadaşlar. Evet, açılmışsın, benziyorsun. Yani o ilk iki ölçüyü çalacağız şimdi arkadaşlar. Sol la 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 si la la sol sol fa. Evet arkadaşlar. Sol la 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 si la sol fa sol fa.
Evet, bir daha çalıyorum arkadaşlar. Es, sol, la, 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 si, la, sa, sol, sol, fa. Sol, la, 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 si, la, la, sol, sol, fa. Evet, bir daha çalıyorum arkadaşlar. Evet, sol, la, la, la derken sol birinci parmak ve la'yı üçüncü parmak ve dördüncü parmak kullanabilirsiniz arkadaşlar. La, si, la derken de la birinci parmak, si bemol zaten o si'yi ince si bemol olarak çalacaksınız. La, si, la, la, sol, sol, fa. Evet, oralarda arkadaşlar birinci parmak atlama yaparak çalacaksınız ki daha kolay çalabilirsiniz. Evet, bir daha tekrarlıyorum. Sol, la, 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 si, la, la, sol, sol, fa. Evet, şimdi şam bölümünün üçüncü ve dördüncü ölçüsünü çalıyorum. Es, mi, fa, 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 la, sol, sol, fa, fa, mi. Es, mi, fa, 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 la, sol, sol, fa, fa, mi. Evet, hemen şam bölümünün ikinci bölümüne geçiyorum. Es, mi, fa, fa, mi, fa, mi, sol, fa, fa, mi, fa, re. Bir daha çalıyorum arkadaşlar. Es, mi, fa, fa, mi, fa, mi, sol, fa, fa, mi, fa, re. Evet, ikinci bölümün arkadaşlar üçüncü ve dördüncü ölçüsünü çalıyorum. Re, mi, mi, re, mi, re, fa, mi, mi, re, re, do. Evet, ikisini birleştiriyorum. Es, mi, fa, fa, mi, fa, mi, sol, fa, fa, mi, fa, re, es, re, mi, mi, re, mi, re, fa, mi, mi, re, re, do. Evet, geldik arkadaşlar şam bölümünün üçüncü bölümüne. Es, do, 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 mi, re, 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 do, si. Es, do, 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 mi, re, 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 do, si. Es, la, si, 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 re, do, do, si, si, la, si, la, si, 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 re, do, do, si, si, la, si. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Şam bölümünün üçüncü bölümündeyim. Es, la, si, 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 re, de, do, si, si, la, si. Buraya çok iyi dikkat edin. Çünkü beş tane nota var. İlk başta on altılık, on altılık ve si la derken orada otuz ikilik var arkadaşlar. La, si, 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 re, de, do, si, si, la, si. Gördüğünüz gibi buraya dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Evet, şimdi şam bölümünün üçüncü bölümünü bir daha tekrarlıyorum arkadaşlar. Es, do, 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 mi, re, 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 do, si, es, la, si, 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 re, de, do, si, si, la, si. Evet, şimdi şam bölümünün son bölümünü çalıyorum arkadaşlar. Es, la, si, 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 re, de, do, si, si, la, la, si, do, re, mi, mi, fa, mi, re, do, re, mi.
Evet arkadaşlar. Son bölümünü bir daha çalıyorum. Es, la, si, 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 re, de, do, si, si, la, la, si, la, si, do, re, mi, mi, fa, mi, re, do, re, mi. Evet, son bölümü son olarak bir daha tekrarlıyorum. Es, la, si, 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 re, de, do, si, si, la, la, si, do, re, mi, fa, mi, re, mi, re, do. Evet arkadaşlar, burada bir karışıklık oldu. Karışıklık oldu. Bir daha tekrarlıyorum. Es, la, si, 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 re, de, do, si, si, la, la, si, do, re, mi, mi, fa, mi, re, do, re, mi. Evet, la, si, do, re, mi, mi, fa, mi, re, do, re, mi. Burası arasız arkadaşlar. Buradan sonra ne yapıyoruz? Türkümüzün hemen başladığımız saz ve nakarat bölümüne geçiyoruz arkadaşlar. Saz ve nakarat bölümüne geçiyoruz. Yani kelebek gibi uçarsın kısmına. Mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, sol, fa, fa, mi, mi, re, mi, re, re, mi, re, re, fa, mi, mi, re, re, do, re, do, do, re, do, do, mi, re, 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 do, si, es, si, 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 re, do, do, si, si, la, es, la, si, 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 re, de, do, si, si, la, la, si, do, re, mi, mi, fa, mi, re, do, re, mi. Evet, birinci dolabı çaldık. Dönüyoruz oradan geriye. Nereye dönüyoruz? Saz ve nakarat bölümüne başında röpriz olan, yani mi, fa, mi, fa kısmını. Oradan tekrar geri geliyoruz. Birinci dolabı atlayıp ikinci dolabı çalıyoruz. Türkümüzün ikinci dolabı çaldıktan sonra en sonuysa türkümüzü bitireceksek la, si, do, re, mi, re, mi, re, mi, la, si, do, re, mi, re, mi, re, si, do, re, mi diye orada ilk giriş saz bölümüyle türkümüzü bitiriyoruz arkadaşlar. Evet, çok dikkat edin. Biraz karışık bir türkü. Onun için dikkat edip defalarca çalıştığınız zaman olmayacak diye herhangi bir şey yok. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.